Çoğunlukla da e, cinayetteki birazdan e, eski bir cinayet dosyası inceleyeceğiz. Fotoğrafı daha doğrusu. E, orada da aynı şekilde e, herhangi bir yaklaşımda, yorumda vesaire bulunmadan olabildiğince bilgiyi süzüp kendimize kullanılabilir hale getirmeye çalışacağız. Çünkü dedektiflik özellikle farkındalık formatındayken bizim işimiz aslında bir şeyin olmasından ya da olmamasından bir farklı e, hadiseyle alakalı bir çıkarım yapmak. Çıkarımlar tabii ki objektif değildir. Hiçbiri analitik kurallara dönük değildir. Ama bir e, bizim soruşturduğumuz vakanın karşı tarafındaki kişiden daha iyi düşünmek yükümlülüğümüz var. Bu yüzden e, bilginin en saf hali de bize bunu getirecektir. E, bunu ekliyorum.